Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere değişik bir çorba yaptım. Köz patlıcan çorbası. Denemeye değer, inanın çok lezzetli. Köz tadını seven, köz patlıcan tadını özellikle sevenler için damak zevklerine uygun, çok lezzetli ve güzel bir çorba. Malzemeleri de çok kolay. Hadi gelin başlayalım malzemelerimizden önce. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 adet közlenmiş patlıcan, 3 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 su bardağı soğuk süt. Tenceremizi ocağa alıyoruz ve içerisine önce sıvı yağımızı, daha sonra da tereyağımızı ekleyerek eritiyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştırıp eritiyoruz. Yağımız eridikten sonra içine 3 yemek kaşığı unumuz vardı. Onu ekliyoruz ve güzelce kavurmaya başlıyoruz. Ben ufak hatırlatmalarımı yapayım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Un tadı gelmemesi için ben unumu iyice kavurdum ve içine sütümüzü döküyoruz ve topak olmaması için iyice karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde topakların olmaması için hızlı hızlı karıştıralım. Köz patlıcanlarımızı da içine ekliyoruz. Ben hazır kavanoz köz patlıcan kullandım. Siz isterseniz kendi közlediğiniz patlıcanları da kullanabilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Evet, şu anda beğendi kıvamında oldu ama hemen içerisine 1,5 litre suyumuz var. Hemen suyumuzu da ekleyip koyulaşıncaya kadar güzelce karıştırarak kaynatıyoruz. Patlıcan çorbasını çok duyulmuş bir çorba değil. Ben de geçen Nevşehir'e gittiğimde bir restoranda yedim. Tadı çok lezzetliydi ve yanımdaki arkadaşlar da içti ve çok beğendiler. O yüzden ben de denemeyi düşündüm ve gerçekten köz tadının verdiği o lezzetle güzel bir çorba oluyor. Değişik ve lezzetli bir çorba arayışında olanlar deneyebilirler. Evet, koyup kaynamaya başlayan çorbamızın içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve patlıcana çok yakışacağını düşündüğüm bir çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde bir 15 dakika kısık ateşte kaynaması yeterli gelecektir çorbamızın hazır olması için. Evet, çorbamız dinlendi. Artık sunuma hazır.
Kıvamı ve görüntüsü bu şekilde oluyor. Servisimizi yapalım. Lezzetli ve sağlıklı bir çorba oldu. Deneyecek olanların da şimdiden ellerine sağlık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.